Arkadaşlar, bugün bir önceki derste belirttiğimiz gibi he, she, it öznelerinin arkasına gelen fiilin arkasına S takısı alması arkadaşlar. Bugünkü konumuzun anlamı bu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar örnekler verdik. Work, çalışmak. I work, ben çalışırım. He works, o çalışır. Bakın, I'dan sonra gelen fiilin arkasında, work'un arkasında S takısı yokken he öznesinin arkasına gelen fiilin arkasında S takısı var arkadaşlar. Yani he, she bunların arkasına eğer cümle olumluysa, bakın arkadaşlar cümle olumluysa he ve she'nin arkasına gelen fiil arkasına S takısı alır. Örneklere bakalım arkadaşlar. Play, oynamak. You play, sen oynarsın. She plays, o oynar. Swim, yüzmek. They swim, onlar yüzer. He swims, o yüzer. Read, okumak. We read, biz okuruz. She reads, o okur. Write, I write, ben yazarım. He writes, o yazar. Run, koşmak. You run, sen koşarsın. She runs, o koşar. Walk, yürümek. They walk, onlar yürür. He walks, o yürür. Want, istemek. He want, ben isterim. She wants, o ister. Go, gitmek. I go, ben giderim. He goes, o gider. Bakın burada S takısı değil, bakın S takısı gelmiş arkadaşlar. S takısı, buna da dikkat ediyoruz. See, görmek. You see, sen görürsün. She sees, o görür. Pay, ödemek. They pay, onlar öder. He pays, o öder. Take, almak. We take, biz alırız. She takes, o alır. Make, yapmak. I make, ben yaparım. He make, o yapar. Tabi buraya S takısını koymamışız arkadaşlar. Hemen ekliyoruz. Koymamıştık, ekledik arkadaşlar. Tell, anlatmak. You tell, sen anlatırsın. She tells, o anlatır. Find, bulmak. They find, onlar bulur. He finds, o bulur. Cook, pişirmek. We cook, biz pişiririz. She cooks, o pişirir. Call, aramak. I call, ben ararım. He calls, o arar. Cut, kesmek. You cut, sen kesersin. She cuts, o keser. Give, vermek. They give, sen verirsin. He gives, o verir.
Know, bilmek. We know, biz biliriz. She knows, o bilir. Peki arkadaşlar, cümle olumsuz cümle olursa, bakın cümle olumsuz cümle olursa S takısı düşer arkadaşlar. Buna da dikkat ediyoruz. He doesn't know. Bakın cümle olumsuz bir cümle. He doesn't know. O bilmez. Ne olmuş bakın. Know'un arkasındaki S takısı düşmüş arkadaşlar. She doesn't give. O vermez. He doesn't cut. O kesmez. She doesn't call. O aramaz. He doesn't cook. O pişirmez. She doesn't play. O oynamaz. He doesn't swim. O yüzmez. She doesn't walk. O yürümez. He doesn't see. O görmez. She doesn't run. O koşmaz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi olumsuz cümlelerde S takısı düşer. Derslerimizi çok yavaş, anlayacağımız şekilde yavaş yavaş anlatıyoruz arkadaşlar. Örnekleri fazla fazla vererek de daha iyi anlamanız için, sizleri daha iyi geliştirebilmek amacıyla örnekleri daha fazla veriyorum. Tabi videolardan sonra fotoğraflar da paylaşıyorum. Anketler de yapıyorum arkadaşlar. Sorular da paylaşıyorum. Hepsine göz atarsanız biraz daha ileriye kendinizi getirmiş olacaksınız. Yani öğrenmek için daha iyi çaba göstermiş olacaksınız arkadaşlar. Yani görüp geçmek var, dikkatlice okumak var arkadaşlar. Her şeye dikkat edin. Kafanıza takılan bir şey olursa yazarsınız. Her türlü cevaplarım. Ben oradayım. İngilizce ile alakalı elimde sözlük, elimde kitap, elimde PDF'ler var arkadaşlar. Onlara da ulaşırsanız onları da sizlerle paylaşırım. Bugünkü dersimiz bu kadar. Hoşça kalın.